Evet sevgili kardeşlerim, merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Umarım iyisinizdir. Bugün ayın 1'i, 1 Mart'a girdik. Kıymetli kardeşlerim, piyasayı değerlendirmeye çalışacağız. Doların, altının, euronun ve gümüşün geleceğini öngörmeye çalışacağız ve bunu tarafsız bir şekilde yapmaya çalışacağız. Gördüğümüzü söylemeye çalışacağız. Dolar ve altının ayak sesleri yükseliyor. Dolar ve altında yarın bir gün neler olabileceğini kestiremeyiz. Yani freni boşalmış kamyon gibi yukarı gidebilir gözüküyor dolar. Keza altın da öyle. Ons altın zaten yürüyor. Şimdi arkadaşlar önce bir fiyatlara bakalım, sonra görüşlerimizi iletelim. Ons altın 1930 dolar bugün. Yine çıkışa geçti. Ukrayna'nın biliyorsunuz savaş durumunda kripto bağışı <coughs> kabul etmesiyle, kripto para bağışı kabul ediyorum demesiyle kripto paralarda bir yükselme olmuştu. Ons altından çıkan bir takım paralar, fonlar kripto paralara girmişti. Onun tabii yine etkisi geçti. Şu an yine bir savaş tedirginliği ve belirsizlikler ons altını yukarı taşıyor. Gram altın 866 lira. Yakın bir zamanda 1000 lirayı göreceğiz. Bunun kaçarı göçeri yok diyorum her seferinde. Altın hiçbir zaman geldiği yeri unutmadı. Dolar da bugüne kadar geldiği yeri hiçbir zaman unutmadı. Peki bugün bu aylarda niye unutsun diye diyorum. Hep dediğim bir laf var. Tarih tekerrürden ibarettir. Euro 15 lira 51 kuruş olarak fiyatlanıyor. Kıymetli kardeşlerim, bugün dolarda bir satış olmadığını, yani Merkez Bankası'nın arka kapıdan bankalar yoluyla satış yapmadığını söyleyebiliriz. Zaten satış yaptığı zaman grafikte kendini gösteriyor. Saklambaç oyunu gibi ecik yapıyor. Ecik yapıyor. Burada bir ecik yapıyor. Burada bir ecik yapıyor. Böyle bir sopa şuralarda görüyor musunuz? 1, 2, 3. Görmüyoruz. Şimdi yarın bugün bu tırmanmaya devam edecek. Çünkü aslında dolar yükseliş eğiliminde. Kıymetli arkadaşlarım, 1 litre kolanın 16 lira olduğu bir memlekette 1 dolar 13 lira 90 kuruş, neyse 14 lira kalamaz. Şaka mı yapıyorsunuz yani? 1 litre kola bugün marketten aldım geldim 16 lira.
Yani doların, 1 doların en az 15-16 lira seviyesinde şu an hiç değilse olması gerekiyordu bu enflasyona göre. Hayat çok pahalandı. Enflasyon azıttı. Alım gücümüz azaldı. Dünkü videoda belirttiğimiz gibi 2021'de %11 büyümüşüz. Ekonomik olarak büyümüşüz. Ekonomi olarak %11 büyüyenler kimler biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Örnek kolayı dışarıdan alıp 9 liraya, 10 liraya, 16 liradan millete veren, kakalayan büyük ticaret erbapları, ihracatçılar, para parayı çeker denen tarzdaki yaşayan milyon dolarlık müteşebbisler, müteahhitler, onlar büyüyor. Peki bir şey büyürken, yükselirken veya çıkarken bir merdiven lazım değil mi yukarı çıkmak için? İşte o merdiven görevini de biz vatandaşlar yapıyoruz. Çünkü tüketmeye mecburuz. Enflasyona da karşı koyamadığımızdan dolayı bu arkadaşlar sonuçta fiyatlar yukarı doğru gidiyor. Dolar da normalde gidiyor ama dolar bir şekilde biliyorsunuz. Bunu herkes artık biliyor. Çocuklar da biliyor. Dolar tutuluyor. Tek şu anki sistemin kurtuluşun doların baskılanmasına her zaman olduğu gibi kur korumalı mevduata, bir de yurt dışından gelecek turist döviz gelirlerine bırakıldığını bilmemiz lazım. Şimdi aşama aşama gidelim. Döviz şu anlık baskılanıyor mu? Baskılanıyor. Şu an sizce döviz bu fiyatlarda normal fiyatı mı? Yani şöyle bir çarşı pazar esnafa şöyle bir baktığınız zaman değil. Şu anlık bu başarılı gibi gözüküyor. Tabii şurada da 13.68'leri tutulmaya çalışıldı. Bir üste geçti. Yani geçecek. Başka bunun bir çaresi yok. Bir yükseliş trendinde giderken şuradaki büyük satış, kapı arkası, banka satışı tekrar bunu kanal aşağısına düşürdü. Sonra yatay giderken bakın bırakıldığı zaman çıkıyor. Tekrar başına vuruldu. Şimdi şu kadar bir 3 kerelik bir döviz satışıyla şu an stabil halde hafif aşağı doğru eğimli gidiyor. Bırakıldığı zaman bir döviz falan satılmadığı zaman, kendi haline bırakıldığı zaman döviz yukarı doğru yine hareketleniyor. Hareketlenmeye de devam edecektir. <clears throat> Devamlı bir fren basmak gerekiyor buna. Fren basa basa da biliyorsunuz arkadaşlar balata yıpranır. Bir gün gelir fren tutmaz olur. Frenli boşalan kamyonun ne olduğunu, nereye gittiğini Allah korusun hepimiz biliyoruz ve biliriz.
Yarınki oluşacak senaryoyu size izah etmeye çalışıyorum. Tabii ki bu bir öngörü sadece. Yarın dolar 14 lira üzerine atak yapmaya çalışacak. 14 lira üstüne tekrar çıkmaya çalışacak. Bunu arkadaşlar göreceğiz. Dolar ataklarda. 14'ün üstüne de çıkabilir. 14, 10, 14, 20, 14, 30, 14, 50'ye de gidebilir. <clears throat> Bakın görün yarınki videoda veya siz gözünüzle bir grafik açıp bakın şöyle bir sopa yine görebilirsiniz. Başına vurulan balyoz gibi fren sıkılan bir şey görülebilir. Yani grafiklerden çok açık net bu görülebiliyor. Bunun savaşı veriliyor. Tamamen bu. Peki kur korumalı mevduat ikinci aşamada başarıya ulaştı mı? Hayır. Ulaşmadı. Hatta beklenenin aksine ters tepti diyebilirim. Mudilerin dolar sahiplerinin %5'i, bilemedin %7'si buna dolarlarını bozup bankaya bu kur korumalı mevduata yatırdılar. Peki kıymetli kardeşlerim, oradan da bir şey çıkmadı. Çünkü BDDK biliyorsunuz kur korumalı mevduatın hesaplamalarını halka açıklamayı, yani giren çıkan parayı açıklama işini bıraktı biliyorsunuz. Oradan anlıyoruz ki kur korumalı mevduat işi de yok. Peki gelelim üçüncü kurtarıcı olaya. Yazı böyle sevgili bekler gibi bekliyorduk. Değil mi? İnsan sevgilisini bu kadar beklemez yani turisti beklediği gibi. Ki ona da fitimdir. Onu da az sonra izah etmeye çalışacağım. Her videoda bir şeyler söylüyorum şimdi. <clears throat> Hep şu an şu görünümle bırakın Ukrayna'dan, Rusya'dan turist gelmeyi, kafalarını çıkaramıyorlar. Daha oradaki Türk öğrencilerimizi biz getiremedik. Ki turist, murist yani gelsin yaza. Avrupa'dan da fazla bir turist geleceğini düşünmüyorum. O olgu da ortadan kalktığına göre nasıl olacak da bu dolar tutulacak? Mart'ta şimdi faiz artırımları gelecek. Geldiği zaman dolar zaten kendi kendine çıkacak. Bu freni sıka sıka arkadaş bunu artık elde de bir parmaklarda da güç bitecek. Yani bu dolar azlığı çekilecek göreceksiniz. Kıtlık çekilecek. Dolayısıyla dolar patlayacak arkadaşlar. Bunu tarafsız bir gözle söylüyorum. Doların ayak seslerini duyabiliyorum. Yarın bir gün hissiyatım o derecededir ki ve anlattığım davaların oluşmasından ötürü bir gece veya bir sabah doları yine bir anda bakın görürsünüz 18-19 lirada görebiliriz. Doları ben 20 lirada görüyorum arkadaşlar. Doları ben çift hane 20 lirada görüyorum. Benim öngörüm, varsayımım bu. Oluşturduğum sebepleri de ortaya koydum. Yani neden bunu böyle düşündüğümü de ortaya koymaya çalıştım. Altın onsa geçelim. Altın onsta arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanını tekrardan bulduk. Hani öyle diyorduk, Cumhuriyet'in ilanını bulacak, geçecek diyordum dün. Geldi ve geçti. 1935. Para baronları, para ağaları ki siz onları göremezsiniz. Onlar çünkü uzayda yaşarlar. Yurt içinde ve yurt dışında. Sizin bizim gibi sokaklarda gezmezler. Bunlar doları yukarı vurduğunda ons altını sattılar. Bir şehvetle kripto paralara yönlendirdiler. Böylelikle alacak pozisyonu doğurdular. Sizin 10.000 taneniz bir araya gelseniz, 100.000 taneniz bir araya gelseniz bu altını bu şekilde satıp indiremezsiniz. O bir kişi karşısında. O bir kişinin çünkü milyon dolarları, milyar dolarları gibi bir fonları var. <clears throat> Geçen hatırlıyor musunuz? Bir kripto çok düştüğünde bir ara YouTube'da izlemiştim. Bütün bilgisayar başında insanlar aniden aynı anda satışı veriyor ve ancak o kadar çok insan bilgisayar bir bağlanıp satışı verdikleri zaman fiyat aşağı doğru short yapıyor. Çok büyük bir short yapıyor. Bunu buralarda bir kişi yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar dünya üzerinde de bu iş böyle. Yani 3-5 tane zengin aile, 3-5 tane fon dünyayı yönetiyor. Bunların çoğu Amerikalı, bir kısmı İngiltereli, birkaç tane de Rus zengin, Arap, Dubai, Katar'daki önemli zenginler, fonlar. 5 aile, 3 aile, 10 aile işte bu parayı yön veriyor. Öyle söyleyebiliriz. Yarın ben bu gidişin devam etmesini bekliyorum. 2000 dolarları ben bekliyorum. Ukrayna-Rusya savaşı gerginliği bunu habire besleyecektir. Altın güvenli liman olma özelliğini, sıfatını bugünlerde daha iyi hatırlıyor. Ve şu trendin içine tekrardan girecektir. Şöyle uzatayım. Doğru mu uzattık bilmiyorum. Daha sonra tam bir kontrol sağlarım. Trendin içine tekrardan girecek. Yükselen kanalın trendin içine girecek. Ve gideceği durağa, ineceğiniz durağa, yani ineceğiniz diye demek istemiyorum. En yakın inecek istasyon 2000 dolardır arkadaşlar. 1990 dolar, 2000 dolara doğru bu gidecek. Yarın bunun bu kanalın içine doğru geldiğini göreceksiniz. 1957'leri falan göreceğiz. Oradan da yukarı taşınacaktır. Ons altın yükselişine devam edecektir. Çok uzatmayacağım lafı. Her gün her sefer aynı şeyi söylemek yorabilir sizleri de bizleri de. Şöyle bir şey yapalım. Gram altının şu an bir vaziyetine bakalım. Altının ayak sesleri ve doların ayak seslerinin görüldüğünü size arkadaşlar söylemeye çalıştım. Gram altında da al durumu devam etmekte. Ons altının ve dövizin düşmesiyle büyük fonların oyuna girmesiyle bir aşağı doğru düşüş yaşandı. Buradan kendisine destek buldu. Tekrardan yukarı doğru şimdi çıktı. Fibo seviyesinde geçti. 863 doları geçti. Peki önümüzde neler var? Hangi fiyatları beklemeliyiz? Kıymetli arkadaşlarım.
Şimdi artık önü açık gibi gözüküyor. Gideceği yer bir direnç seviyesi. Daha önce ulaştığı yer 921 lirayı takip edeceğiz. Ve oraya gidecektir arkadaşlar. Yani şöyle bir şey plan olabilir. Nasıl edelim onu? Şöyle yapalım. Buralarda şöyle azıcık oynamalar olduktan sonra artık bu 867'ler bunun kemik seviyesi olacak. Ve bir anda pump yapıp yukarı doğru bir 920'yi biz göreceğiz arkadaşlar. Ve 1000 lirayı işte buraya yazıyorum. 1000 lirayı göreceğiz. 1000 lirayı göreceğiz. İlk etap 1000 lirayı göreceğiz. Sene sonu 1500 ila 2000 lira arası bir rakam görebiliriz gram altında. Onu size kendi öngörüm olarak hem hissiyatım hem geçmişteki yaşananlar hem şu anki konjonktürle söyleyebilirim. Kıymetli kardeşlerim, dolar ve altında ayak sesleri iyiden iyiye hissedilmeye başlandı. Bu şekilde diyebilirim. Gelişme olarak Fibo'nun seviyesinin geçildiğini ve buraya artık bir destek yapacağını, önce dirençmiş, bakın şuralarda direnç oluşturmuş. Eğer burada kalıcılık sağlarsa yarın da 867'yi destek sayacağız. 921'e gideceğini size buradan şimdiden söyleyebilirim. Peki 921'den sonra ne var? 950 ve ondan sonra yandı gülüm keten helva oyunları oynanacak. Euro'yu bakalım. Euro'da gelişmeleri arkadaşlar merak etmekteler. Euro arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim size. Euro hiç geri kalır mı? Euro hiç batar mı? Euro çok çok düşüklere gider mi? Yani bu Avrupa'daki insanların, yaşayan gurbetçilerimizin sırtı bu yüzden hiçbir zaman bugüne kadar yere gelmedi. Çünkü ülkelerine tekrar döndükleri zaman paraları 15 katına çıkıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bazen eğri oturup doğru konuşalım. İş yani şeye geldiği zaman işte vatanperverlik, milliyetperverlik, vatanı sevmek şu bu diyoruz. Ancak işimize geldiği zaman da bu iş bizim hoşumuza gidiyor. Düşünün, siz Avrupa'da bir birey olsanız, orada 1 lira kazanıyorsunuz. 1 lira kazanıyorsunuz. Yaşam şartları tabii ki orada da zor. Yani kirası ona göre, şunu ona göre. Tamam, enflasyon yok, artmıyor. Artmıyor. Peyderpey bir yaşam tarzınız var. Yani kazanmanız gerekiyor. Hatta faizler sıfır oluyor biliyorsunuz. Niye sıfır oluyor? Faiz şey yok, enflasyon yok. Bir şey yok. Stabil bir hayat. Aynı 5 yıldır ekmek aynı fiyatta. 10 yıldır su aynı fiyatta. Şimdi her insanın bir hayali vardır. Zengin olmak ve çok para harcamak. Düşünün. 1 liraya aldınız yurt dışından, Almanya'dan Türkiye'ye giriş yaptınız. Sınır kapısından girdiniz. O 1 liranız ne oluyor? Hani ben lira üzerinden değerlendireyim. 15 lira oluyor arkadaşlar. 15 katı.
Siz bu sistemin, bu olayın bozulmasını ister misiniz? Hayır. İstemezsiniz. Çünkü eğer bu düşerse düşünün 1 liraya. Dışarıda da 1 lira. Ülkeye de geliyorsun 1 lira. Ben ne anladım bu işten? Dışarıda da zaten zar zor geçiniyorum. Ülke içinde de zar zor geçiniyorum. Tamam. Madem bu kadar arkadaşlar bu yurt dışında yaşayan kardeşlerim ki karşı değilim ama belki ben de yurt dışında yaşasam bu zevki tatmak isterim açıkçası. Yurt dışında benim arkadaşlarım var. Almanya'da normal bir işçi maaşı alıyor. Ama yurt içinde arkadaş bir giriyor, adamın şekli, şemali, duruşu değişiyor. Araba kiralıyor. 5 yıldızlı otellere gidiyor. Apart konak böyle havuzlu mavuzlu ev kiralıyor. 15 gün kalıyor. Oradan peri bacalarına gidiyor. Oradan her yere uçakla gidiyor. Şehir merkezlerinde kaldığında İstanbul'da orada burada mutlaka güzel otellerde kalıyor. İyi şeyler yiyor. Dişlerini, işte saçlarını, bilmem nelerini burada yaptırıyor. Şimdi bu reva mı arkadaşlar? Biz bu parayla 1 liramızla yurt dışına gittiğimiz zaman, yani düşünün arkadaşlar, paramız 15 kat daha değersiz oluyor. Bu şimdi bize reva mı? Madem bu gurbetçi vatandaşlar ülkelerini çok seviyorlar, öyle değil mi? Getirsinler 10.000 euro, burada bozsunlar, tamamen Türk lirasıyla, gerçi öyle yapıyorlar da Türk lirasıyla harcasınlar. Bütün varlıklarını TL'ye çevirsinler, ülkeye göndersinler. Veya düşmesini gerçekten istesinler. Yani bu euronun. İster mi hiç elin adamı? Ya elin adamı dediğim bizim vatandaşımız da. Öyle düşünün. Ezelden bu işe de hastayım ben yani. Onu söylemek istiyorum. Euro da üst tarafı cırmalıyor. 15.51'deydi, bir miktar aşağı gitti. Bu Fibo'nun üst seviyesinde şu an direnç olmuş yerin üstünde kapatması önemli. Size şu anki dirençleri söylüyorum. Gelebilecek noktaları. 15.54 ki bana göre geçilecek. 15.61 bana göre geçilecek. 15.78 de geçildikten sonra o direnç seviyesi bakın şurada. Önü açık görüyorsunuz, okyanus gibi. Nereye gidiyor arkadaşlar? Benim o tasarladığım, düşündüğüm yere gidiyor. 16.50 liraya. 16.50 ve oraya gelmiş miydi zaten? Gelmişti. Gelmişti. Ne zaman gelmiş? 24 Şubat'ta gelmiş. Pardon. Evet, 24 Şubat'ta gelmiş arkadaşlar. Oraya tekrar arkadaşlar gidecek. Bak burada kuzu kuzu bekliyor. Tarkan'ın bir şarkısı var hani. İşte kuzu kuzu geldim.
Nay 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 nay. Evet. Arkadaşlar bu bir şey falan içmedim. Yanlış anlamayın. Aslında içtim. Yani böyle saçmalıyorsam eğer içtim. Ne içtim? Videonun başında bahsettiğim o 1 litre kolayı içtim arkadaşlar. 16 liraya alınca ben de kafa yaptı. Kafa yaptı. Yani öyle bir özelliği oluştu. Markasını da vermeyeyim ama arkadaşlar 1 litre kola 16 lira olur mu ya? Sen ondan sonra dolara nasıl 9 liraya 8 liraya inecek diye beklersin. Geçen videoda da söyledim. Atari mi bu ya arkadaş? Eskiden joystickler vardı. Şeyli, hatta böyle masaların üstünde kolları olurdu onun. Bilgisayarda Atari oynatırlardı. Bizim yaş grubundakiler bilirler. Eskiden evlerde falan öyle pek bir bilgisayar yoktu. Hani o joystick dediğiniz şey switchli derlerdi hatta. Masaya monteliydi. Alttan da böyle kabloları vardı. Habire o bozulurdu, oyun bozulurdu. Yani bir türlü o switchli olan kolu sağa sola çevirdiğimiz zaman oyuna hükmedemez olurduk. Bu iş biraz ona benziyor. O kadar çok oynanıyor ki şu an o kolla. O kol bir gün bozulacak ve oyun içindeki karakterler kendi kendine oynayacak. Bu lafımı da buradan unutmayın. Özgür Maral bunu der. Yarın bir gün aa dersin. Yoksa ben ülkemi sevmediğimden değil arkadaşlar. Ülkemi herkesten çok seviyorum. Ben param var. 1 litre kolayı alıyorum 16 liraya. Ben parası olmayan insanların, çoluğu çocuğu istediği zaman bu 16 liraya onu alamayan insanların o yavrucakları ve onların anne ve babaları da üzülüyorum. Burada ben siyaset A parti B parti hiçbir zaman konuşmadım. Ben sadece ekonomiyi, bizim gibi küçük insanların halini, geçimini ve bunun ekonomiyle ilişkilerini konuşmaya çalışıyorum. Bana ne A partisinden, bana ne B partisinden. Bugün A partisi gelir, yarın B partisi gider, öbür gün C partisi gider, D partisi gelir. Yani bu önemli değil. Umarım demek istediğim şeyleri anlıyorsunuz. Kıymetli kardeşlerim, geldik. Niye geldik biliyor musun? Hani litre kola içtim ya arkadaşlar, böyle feryatlar çıkabilir benden. Hakikaten kola içiyorum şu an. O kola bende kafa yaptı yani. 16 liralık şu an kafam iyi yani. Onu size söyleyebilirim. Küçük Emrah'ım nerede benim? Küçük Emrah'ım. Canımın içi. Kurban olduğum. Kurban olduğum nerede ben size şimdi göstereyim. Ulan yoksa fırladı da bizim haberimiz mi yok? Göremiyorum da yerini. Fiyat mı değişti de böyle? Al bakalım sana Küçük Emrah. Küçük Emrah bu ara arkadaşlar üvey babayı ne yapıyor? Zorluyor. Biliyorsun onun her zaman bir üvey babası var.
Zorluyor bakın, güzel bir çıkış yapmış. 11 liraya gelecek dedim mi? Dedim. Şurası üvey babaydı arkadaşlar. Şu 11 lira. Üvey babayı zorluyor habire. Diyor ki sen diyor anama diyor haksızlık ediyorsun diyor. Anama diyor zulmediyorsun diyor. Ben diyor babam öldükten sonra annemi diyor babam bildim diyor. Sen diyor anamı dövüyorsun diyor. Küçük Emrah ve kaşlarını böyle çatar o biliyorsunuz. Çok da tatlı çatar. Mahzun mahzun bakıyordu. Şu an babayı pes ettirdi şurada. Ama baba da mücadele etmeye çalışıyor. Ben diyor biraz ineyim, ben diyor annene biraz daha zorluk çıkarayım. Sana de nasıl olsa diyor üvey babayım diyor. Ama Küçük Emrah bayağı bir istekli olduğu gözüküyor. Önce 11 lira dedik. 11 lirayı bulduk. Sonra 13 lirayı ben bekliyorum ki burada bir direnç seviyesi 11.87 var arkadaşlar. Onda çıktığı yer, son çıktığı yer 11.87. Orayı da gördüğü zaman yandı gülüm, yandı gülüm, keten helva, okyanus bakın açık. Köpek balıkları da illaki köpek balıkları da buralarda olacak ama bu Küçük Emrah o bakışlarıyla bu köpek balıklarını alt edebilecek bir güçte. Tekrardan söylüyorum, şakası bir yana, eğlenceli de olmaya çalışıyorum. Efendime söyleyeyim, önce 11, sonra 13, 13, ondan sonra yandı gülüm, keten helva, 14.30'u göreceğiz ve ben gümüşteki uzun hedef beklentim 20 liradır kıymetli kardeşlerim. Bunu çok da çabuk yapabilecek bir güce sahiptir kıymetli kardeşlerim. Arkadaşlar kanalın burasında durup videonun burasında durup kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Ekmek ister gibi istiyorum. Bir litre kola ister gibi sizden bu aboneliği istiyorum. Küçük Emrah gibi kaşlarımı böyle hüzünlendirerek istiyorum arkadaşlar. İstemeyene ekmek vermezler. Ağlamayana emzik vermezler. Bizi seviyorsanız, kanalımızı seviyorsanız, yorumlarımızı yine de dinlemek istiyorsanız lütfen abone olun. Elinizi korkak tutmayın. Artı bizi gittiğiniz semtlerde, mekanlarda, arkadaşlarınıza, işte günlerde, işte bacılarım kendi kardeşlerine bir Özgür Maral var. <clears throat> Deli dolu. Genelde öngörüleri tutuyor. Çılgın da bir adam. Geçen bir litre kolayı anlattı. Ondan önce de Küçük Emrah anlattı. Gel sen de bir izle bacım der ve bizim kanalımız gitgide büyür. Bu bahsi de burada kapatıyorum. Reklam kısmı bu şekilde bitmiş oldu. Bu videodan sonra bir sinyal videosu çekeceğim ve orada yatırımları yapacağım. Size bir sinyal grubunu tanıtacağım. <clears throat> O videoyu da bekleyin. Bakalım inşallah oradan güzel kazançlar elde ederim. Canlı canlı somut olarak göstereceğim kıymetli kardeşlerim içerik zenginliği açısından. Gümüşü de hallettiğimize göre kripto paralarda Ukrayna arkadaşlar bir demeci kriptoyu tekrar canlandırdı. Peki Ukrayna ne dedi başkan? Biz dedi bağış bekliyoruz, bağış istiyoruz. Peki ne bağış istiyoruz? Kripto bağışı deyince ve bunu Ukrayna deyince kripto yine patladı.
Şu anda patlamış bir durumda. Bakın al durumu oluştu. Yineden bir yükseliş trendinin oluştu. Önce bir iniş trendi. Trendler, kanallar önemlidir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şu an yükseliş trendine geçti ve işin garip tarafı Fibo'nun da üstünde duruyor şu an 43.867. Ama ben size kritik bir rakam söyleyeyim. Şimdi en yakındaki direnci kıymetli kardeşlerim, Bitcoin tutan insanlar için söylüyorum. 44.775. 44.775'i geçerse yandı gülüm keten helva olabilir. 44.775 çok önemli. Şuradaki arkadaşlar seviyesini yukarı boğa yapmak için bu seviyeyi de geçebilir. 50-51 bin seviyeleri, yani 49.300 küsür seviyeleri. Ondan sonra da bir boğa koşusu başlatabilir diyorum bununla ilgili. Kıymetli kardeşlerim, bu videomuz bu kadar olsun. Tekrar diyorum, kanalımıza abone olun. Arkadaşlar hepinize birer bardak kola ısmarlayacağım. <laughs> Bundan dolayı hepinize sevgi saygı sunuyorum. Video yorumlarınızı, alttaki yorumları mutlaka okuyorum. Çok şükür benim izleyenim, beni takip edenler küfürbaz, hakaretvari insanlar değiller. Birkaç tane eleştiri okuyorum. O eleştiri güzel bir şey, olması gereken bir şey. Onları da beğeniyorum. Sorun yok. Yeter ki kimse kimsenin kişiliğine, şusuna busuna hakaret etmesin diyorum. Benim kanaldaki yorumlar 7/24 her zaman açıktır. Hiçbir şeyden korkum yok. Bunlar benim öngörülerim. Yatırım tavsiyesi değiller. Bazı kanallar biliyorum şeyi kapatmış. Aynı BDDK'nın yorum şeyini, hani bu kur korumalı olayını açıklamayıp kapattığı gibi, sansür ettiği gibi bazı güzel kanallar da, o tatlış kanallar da adamın 6 aydır bir senedir yorumları kapalı. Sizce neden bir insan yorumlarını kapatır kıymetli kardeşlerim? Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Bir başka videodaki yakında hemen olacak, o da çektim ama renderliyorum, düzenliyorum. Umarım o da ilginizi çeker. Onun için bildirim zilini açınız ve güzel işlere beraber yürüyelim diyorum. Sizin için araştıracağım çünkü. Sizin için deneklik yapacağım. Bu sinyal grupları ve otomatik alım satım yapan robotlarla ilgili tanıtacağım bazı değerli robotlar var bana göre. Hiçbir reklamsal işi de yok. Hiçbir para mara da almıyorum onlardan. Onu söyleyeyim. Kendim yatırım yapacağım ve onu sizle paylaşacağım. Umarım ben kazanırsam siz şimdilik bir şey yapmayın. Eğer ben kazanırsam size de o zaman belki hani bir bakın diye tavsiye ederim. Hiçbir reklamla meklamla bir işi alakası yok onun. Benim reklamım sizsiniz arkadaşlar. Sizin varlığınız. Canınız sağ olsun diyorum. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.